Karacalar Mezarlığı'ndan Park Orman'a kadar bin beş yüz yetmiş metre daha önce tamamladığımız kısma ek olarak burayı da çalışmasını başlattık. üç gün içinde inşallah bitireceğiz. Sıcak asfalt atıyoruz. En kaliteli yolu yapıyoruz. Bu kısmı da tamamladığımızda Zorkun'a kadar sıcak asfalt ve yolumuz çok güzel olacak. Standartları çok yüksek bir yol yapıyoruz. Şimdiden hemşerilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kazasız belasız yolculuklar diliyorum.